Merhaba sevgili Burç TV takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün. Bugün sizlerle ikili fallarımdan kapattım. Onların ikisini de tek tek sizin için yorumlayacağım. Fallardan hangisinin niyet ettiğiniz kişi ya da kendiniz için size uyduğunu düşünüyorsanız pozitif enerjileri ve mucizeleri aldım ve kabul ettim deyin. Olumsuz olanları da evrene yollayın. Ve öyle de oldu diyerek falımıza başlayalım. Şimdi istediğiniz bir falı ve fincanı seçtiyseniz ben ona niyet edin. Ben iki fincana da sırasıyla bakacağım. İnşallah niyetlerimiz gerçeğe dönüşür. Şöyle kenara almak istiyorum bir fincanı. Birinci fincandan, mavi fincandan başlayalım. Evet. Falı açtım sizin için. İçine birlikte bakalım. Şöyle bir çevirmek istiyorum. Evet, bu fal, bakın şurada bir göz var ve çok kabarık çıkmış. Şimdiye kadar görmediklerinizin önünüze serileceği bir zaman artık sizin için. Sizi şaşırtacak olaylar yaşayabilirsiniz. Sizi şaşırtacak sürpriz olaylarla karşılaşabilirsiniz bu dönemde. Bakın şurada kocaman bir gemi var. Geminin üzerine binmiş gidiyorsunuz. Yani sıkıntıları diyeyim böyle gemiyle beraber bir yere gönderiyorsunuz siz. Bakın geminin önü de gayet açıkta. Evet, sıkıntılar yaşadınız. Bunu siz de kabul ediyorsunuz. Ama bunların bittiğini düşünüyorsunuz. Hani geçmişe bir sünger çekmeyi kabulleniyorsunuz artık. Hani o sükunet içine girmişsiniz. Kabullenişi kalbinizde, ruhunuzda hissediyorsunuz. Artık bir gemi geldi, sıkıntılarımı geldi ve götürdü diyorsunuz. Bu anlamda artık daha rahat nefes alacaksınız. Sıkıntılar hayatınızdan kaybolunca. İleriye doğru bakıyorsunuz. Bakın sanki böyle bir el o gemiyi ileriye doğru ittiriyor ve hayatınızdan sıkıntıları götürüyor. Şimdiye kadar böyle hayata bir şeyleri vermişsiniz, feda etmişsiniz. Evet. Hayatın sizden aldıklarını artık bırakma zamanı. Bunların peşine düşmenin anlamsız olduğunu siz de fark etmeye başladınız. Artık bunlarla savaş vermeyi, kendinizi boş yere yıpratmayı ve suçlamayı bir kenara bıraktınız. Artık böyle odaklanıp, yani şimdiye bakıp gelecek güzel günleri bekleme zamanı. Bakın zaten önü dediğim gibi çok çok aydınlık.
Ve geminin üzerinde bakın ateş püsküren biri var. Bu sizdiniz. Siz bir şeylere çok kızmıştınız ve ağzınızdan birilerine sarf ettiğiniz böyle zehir zemberek sözler çıkmıştı bir zamanlar. Artık bunları da bıraktınız. Yani biraz hani olayları akışına bıraktınız. İnsanları olduğu gibi kabul etmeye başladınız. Kendinizi bu kadar böyle yorup yıpratmaya, hırpalamaya değmeyeceğini anladınız insanların ve yaşadıklarınızın. Her şeyi biraz daha bıraktınız ve hani evrende, akışında her şey kendi yolunu bulur. Su akar yolunu bulur düşüncesine girdiniz. Aslında düşüncelerinizin berraklaştığı ve pozitifleştiği bir evreye girdiğinizin belki siz de farkına varıyorsunuzdur. Bu sessizlik, bu sakin ruh hali size çok daha iyi gelecek. Böyle düşündükçe pozitif şeyleri de kendinize çekmeye başladığınızda da fark edeceksiniz. Diyeceksiniz ki bakın ben sakinledim, durağanlaştım, hayatım da daha güzelleşti. Evet, sıkıntılarımı attım diyebileceksiniz. Bu anlamda güzel bir döneme giriyorsunuz. Evet, şöyle bakalım. Burada böyle bir tanıştırma var. Yani birilerini birileriyle tanıştırma durumunda kalacaksınız. Ya da birileri tarafından yeni insanlarla tanıştırılacaksınız. Bunlar hani sevdiğiniz ve güvendiğiniz iyi insanlar vasıtasıyla olacağı için hani iyi bir şeylere vesile olacak. Eğer bekarsanız, hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa belki tanıştırılacak olan kişi kendiniz olabilirsiniz. Eğer evliyseniz, mutlu giden, yolunda giden bir beraberliğiniz varsa da belki siz birilerinin tanışmasına vesile olacaksınız. Ama böyle hep iyi insanlar var etrafınızda. Sonuçları güzel olacak bu tanışma işlerinin. Şimdi şuraya baktığımda biraz çevireyim fincanı. Şurada bir koç görüyorum. Böyle kıvrık boynuzları var. Bakın şurada kıvrılmış boynuzları var. Yani bu bana biraz koç hani inatlaşmayı çağrıştırıyor diyebilirim. Yani böyle ailenizde artık varsa evlatlarınızla mı bir inatlaşma içindesiniz? İş arkadaşlarınızla mı bilmiyorum ama böyle sizi bir şey artık inatlaştınız, inatlaştınız, artık geri adım atma durumunda kalan, hani olgunluk gösterecek olan siz olmuşsunuz gibi geliyor bana. Çünkü baktınız ki inatlaşmanın pek kimseye bir faydası yok. Size de bir kârı ve getirisi yok. Hani bırakmışsınız artık biraz kendi haline her şeyi. Bu konuda da geri adım atıyorsunuz. Yani inadı sürdürmüyorsunuz.
Ve böyle artık bazı şeyleri yaşamadan, deneyimlemeden öğrenmek istiyorsunuz. Yani hatalar yapmamak için artık daha böyle geride durmayı seçiyorsunuz. Daha temkinli ve garantici davranmayı tercih ediyorsunuz. Eskisi gibi her şeye böyle atılmıyorsunuz hızlı bir şekilde. Bırakıyorsunuz ki böyle insanlar hani gereken tepkileri versin. Bazen insanların adına bile siz onların vermesi gereken tepkileri vermişsiniz. Bazı şeyleri çok fazla üstünüze almışsınız. Özellikle böyle kalabalık ortamlarda. Artık bunu yapmayacaksınız. Hani biraz daha hayatınızın böyle olgunlaştığınız, oturaklandığınız bir evresine geçiyorsunuz artık. Şimdi şurada bakın iki tane pencere görüyorum. Siz de görebilirsiniz. Aydınlık iki tane pencere. Yani böyle herkes bir tane şans isterken ya da bir tane şans dilerken hayatında size böyle iki tane birden şans penceresi açılıyor. Yani bunu ben böyle bir para ve malın çoğalması, işte işle ilgili böyle olumlu etkilerde olmak ve bundan dolayı da hani gelirlerinizin artması olarak yorumluyorum. Çok güzel birkaç gelişme birden olacak hayatınızda. Ard arda olacak ve sizi çok mutlu edecek. Ailenizi de sizinle birlikte böyle iyi bir pozisyona sokacak, mutlu edecek bir iki pencere olacak hayatınızda. Sizin şurada bakın, hani beraberlik içinde olmak durumunda kaldığınız bazı insanlar var. Hani onları böyle toparlamak, işte onların arasını bulmak, yapıcı olmak, böyle nasıl diyeyim, erkek bile olsanız yani ya da bu falı kim için tuttuysanız artık bu kişi bir erkekse bile böyle anaç ve böyle derleyici toparlayıcı yapıda olmak size düşüyor bu kalabalık insan grubunun içinde. Belki böyle bir iş hayatında böyle bir artık müdürlük mü diyeyim, şeflik mi diyeyim, böyle sözü geçen bir noktadasınız ve böyle herkes sizden akıl alıyor yani. Hani grubun derleyicisi, toparlayıcısı siz olmuşsunuz. Ve herkes böyle sizden akıl alıp böyle sakinleşmek istediğinde yani size danışıyor adeta insanlar. Eskiden parlayan esensizken artık böyle daha grubun toparlayıcısı durumuna geçmişsiniz. Şurada bir araç görüyorum. Böyle bir araç alım satımıyla ilgili bakın şurada dikdörtgen böyle tekerlekleri olan bir obje var.
Yani siz bir araç alım satımı yapmak istiyorsunuz galiba ama böyle bir şeyler yapma niyetindesiniz. Bir türlü nasıl diyeyim nihayete erdirememişsiniz. Belki böyle bir ekonomik sebeplerden dursam mı yapsam mı kararsız kalmışsınız. Hala da o aşamadasınız, yani bir beklemedesiniz. İnşallah sizin için en hayırlı şekilde sonuçlanır. Kâr edersiniz inşallah bu yaptığınız işten. Zaten para kaybetmemek adına bu kadar beklemişsiniz. Bu kadar sürüncemede kalmış bu fikir. Ama inşallah sizin için olgunlaşır bu fikir ve hani hayatınıza açılan yeni pencerelerle ve gelirlerinizin de artmasıyla bu hayalinizi daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz umarım ki. Evet, şuraya baktığımda böyle temiz bir kalp görüyorum. Bakın şurada bir kalp var. Yani eğer bekarsanız ya da hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa siz sevilmek istiyorsunuz. Yani sevilme ihtiyacı içindesiniz. Ama böyle etrafı yani olumlu şeylerle dolu. Bakın böyle olumlu enerjilerle dolu. Böyle sanki hayalleriniz böyle hani köpükler gibi böyle etrafını kuşatmış bu kalbin. Çok saf ve iyi niyetlerle böyle dileklerle sevilmeyi bekliyorsunuz. Umarım böyle aradığınız aşka kavuşacaksınız. Bu kalp böyle bir altın tepsi içinde size sunulacak. Sizi de en az sizin kadar sevecek ve değer verecek birisi karşınıza çıkacak. Yani şuraya baktığımda böyle bir büyük bir kare, böyle bir zar görüyorum. Şöyle odaklayayım. Hani bir zar görüyorum. Böyle bir elinizde bir zar var. Yani böyle bir şansınızı denemek ve kullanmak istediğiniz bir şey olmuş. Ve o zarı attığınızda hani bir şeyden bir getiri, bir kazanç elde ediyorsunuz. Ama bu illaki maddi bir getiri olmak zorunda değil. Yani çok iyi bir insanı, çok böyle değerli bir insanı hayatınıza kazandırmak da olabilir bu zarın getirdiği sonuç. İşle ilgili böyle yeni bir adım, bir başarı basamağını tırmanmak olabilir. Böyle bir eğitimle ilgili bir başarısı olabilir çevrenizden, çok yakınınızdan birinin. Hani bir zar atmışsınız, demişsiniz ki yani ben bunu böyle yapayım ya da atıyorum üniversitede bir bölüm okuyacağım demişsiniz. Hani şansa bakalım şöyle yapayım demişsiniz. Beklediğinizden çok daha iyi çıkmış sonuçları. Aa evet çok sevdim, iyi ki de böyle yapmışım dediğiniz bir şeye dönüşmüş. Bu şans size böyle uğur getirmiş bu zar.
Evet, bu falım bu şekilde çıktı. Şimdi tabağımıza bakalım. Evet, artık böyle dökecek pek fazla gözyaşınız kalmamış. Zamanında çok gözyaşları dökmüşsünüz. Artık dediğim gibi hayatınızın daha temkinli, böyle daha sakin bir evresine geçiş yapmışsınız. Yani size böyle nasıl diyeyim, kalpten yürekten ulaşmayı düşünen bir insan var. Yani size daha yakın olmak isteyen, böyle bir arkadaşlık, dostluk anlamında da olabilir, bir sevgi, aşk anlamında da olabilir. Size böyle yakın olmayı isteyen bir insan var. Ona bir fırsat vermenizi bekliyor. Siz kararsızsınız biraz bu konuda. Hani kafanızı böyle önünüze eğmiş düşünüyorsunuz. Çünkü artık böyle daha net ve sağlam basmak istiyorsunuz ya yere. Daha sağlam adımlar atmak istiyorsunuz ya. Aslında bu kararsızlığınız o yüzden. Yani o insana güvenmemekle ilgili bir şey değil. Genel olarak hayatla ve insanlarla ilişkili olan geçmişte yaşadığınız derslerden, yani yaşadığınız olaylardan aldığınız derslerden kaynaklı olarak böyle biraz daha bir durgun yaklaşmışsınız bu duruma. Bakın şurada bir böyle güneş bütün ışıklarıyla böyle hanenizi dolduruyor, aydınlatıyor. Çok güzel bir güneş doğuyor hanenize. Yani şansı sizinle olacağı bir dönem. O yüzden bence bu insana da sizi daha yakından tanıyıp yakınınızda olmak isteyen bu insana da şans vermeniz gereken bir dönem olarak yorumladım. Umarım her şey sizin için çok hayırlı ve güzel şekilde gerçekleşir. Bu falıma böyle baktım. Şimdi diğer falıma gelirsek. Evet, şimdi beyaz fincandaki falı tutan arkadaşlarımız ve takipçilerimiz için beyaz fincanı açıyorum. Güzel dileklerimizle başlayalım fala. Evet, siz de bir konuda üzülmüşsünüz. Bakın ama böyle falınızın içi oldukça aydınlık ve çok enerjik, güzel bir fal görüyorum. Bakın. Zaten şimdi böyle bir hani bir değişim enerjisi içindeyiz ya hepimiz. Hani güneşin böyle aydınlattığı günleri yaşıyoruz, işte yaz mevsimini yaşıyoruz. Yani güzel enerjileri böyle hissetmek istiyoruz zaten. Biraz da bu bizim olumlamamızla ve hayata bakışımızla da alakalı ya, hani güzel şeyleri kendimize almak ve çekmek istiyoruz. Bu falda böyle çok aydınlık çıktı. Bakın. Şimdi bu falda ilk gördüğüm şey burada bir çocuk var. Yani böyle bu belki hani niyetlediğiniz kişi, fal için tuttuğunuz kişi bir bayansa bu kişinin çocukluğu. Bir erkekse olabilir, bu fark etmez. Yani sadece çocuk olduğunu görebiliyorum. Çünkü böyle minik bir etek elbise giymiş. Yandan iki yana böyle saçlarını toplamış bir çocuk var burada. Ve etrafında bakın iki tane sevdiği ve değer verdiği insan. Büyük ihtimalle anne ve babası ya da aile büyükleri diyelim.
Babasından, annesinden, atasından böyle çok fazla öğüt dinlemiş vakti zamanında. Gençlik hataları yapmış. Böyle kendini anlatamamış, ifade edememiş ama böyle çok yanlışlar yapmış. Her şeyi böyle denemiş ve yaşayarak öğrenmek zorunda kalmış. Biraz fazla üzülmüş. Belki yanlış bir evlilik olabilir. Borç harç altında kalmak olabilir. Parayı böyle yanlış yerlerde kullanmakla ilgili bir şey olabilir. Ama resmen böyle hani bakın aile büyükleri hani şu şekilde ellerini şöyle yaparak hani ona bir şey anlatmaya çalışmışlar. Yani hani çocuğum, evladım neden anlamak istemiyorsun? Biz senin kötülüğünü ister miyiz, düşünür müyüz gibisinden böyle çok fazla öğütlerde bulunmuşlar. Dinlememişsiniz. Biraz bu noktada pişmanlık yaşıyorsunuz. Aslında yetenekleriniz, bakın siz çok büyük çıkmışsınız böyle falda, yani kocaman. Aslında böyle size hani bahşedilmiş yetenekleriniz, şanslarınız çok fazla. Siz bu yetenekleri bazı engellerden dolayı hayatınızda şimdiye kadar çok fazla kullanamamışsınız. Belki olaylar size ket vurmuş, engel koymuş, bilemiyorum. Ama şimdiye kadar yanlışlarla böyle biraz zaman geçirmek durumunda kalmışsınız. Ama şimdiden sonra da bu size bahşedilmiş olan yetenekleri kullanacağınız yeni bir döneme giriş yapabilirsiniz. Çünkü bu geçmişte kalmış bakın. Hani hanenizin içinde değil, böyle dışında, geçmişinde çıkmış bir durum. O yüzden bu böyle kalmak ve böyle devam etmek zorunda değil. Siz böyle yeni bir pencere, yeni bir kapı açacaksınız. Bakın burada böyle kuyruğuyla gelmiş bir kısmet var. Siz aynı çatışmaları kendi evlatlarınızla varsa ya da kendinizden küçüklerle de aynı şekilde şu anda yaşıyorsunuz. Siz de birilerine öğüt veriyorsunuz şu anda. Yani ben yaptım, deneyimledim, acı tecrübelerim oldu. Sen de bunları yaşama diye böyle birilerine tecrübelerinizi aktarmaya çalışıyorsunuz. Ama unutmayın ki karşınızdaki insan ne kadarını almak isterse sizden o kadarını alabilecek. Çok fazla zorlamanın bir anlamı olmadığını siz kendi geçmiş yaşantınıza bakarak da anlayabilirsiniz. Yani bu aynı döngüye siz de girmişsiniz. Aynı nasihatları veriyorken gördüm ben sizi burada falda. Şurada I, Y ve C harflerini görüyorum. Bu nasihat ettiğiniz insanların, kişilerin isimlerinde olan harfler olabilir. Öğüt ve nasihat görüyorum yani burada. Ve şunu da yorumlamadan geçemeyeceğim. Bakın burada böyle üçüncü gözünüz şu günlerde çok açık ve öngörüleriniz adeta böyle keskinleşti. Yani evren sizin yanınızda, dediğim gibi geçmişte yaptığınız hatalar için artık üzülmenin hiçbir anlamı kalmamış. Artık evren size yeni kapılar, yeni fırsatlar sunma aşamasında.
Şimdi böyle hani ağzınızdan çıkanlara odaklanma, ona göre yollar çizme zamanındasınız. Bakın şurada bir insan var. Böyle ağzından temiz bir baloncuk çıkıyor. Yani ağzınızdan güzel sözler çıkıyor. Artık ağzınızı hayırsız şeylere açmıyorsunuz. Kötü ve olumsuz şeyleri konuşmak dahi istemiyorsunuz. Hep hayırlı ve güzel şeyler konuşmak istiyorsunuz. Ve karşınıza böyle açılan hani yollar var. Evren sizin yanınızda. O yüzden çok fazla artık sıkıntılarınız kalmayacak. Önünüz daha açık. Yeni işlere kalkışabileceksiniz. Ve böyle sizi yanına çağıran bir insan var burada. Sizi yanına çağırıyor ve diyor ki hani gel birlikte biz seninle bir şey yapalım. Bir iş yapalım, yani bir işe girelim. Denemeye değmez mi sence de? Evet, şimdi tam o zaman gerçekten şimdi bunları denemenin tam zamanı sizin için. Çünkü sorumluluklarınızın bir kısmını hani büyütmüşsünüz artık ve eskisi kadar hani eliniz böyle ayağınız böyle taşlarla bağlı değil. Ve şimdi yeni şeyler denemenin tam zamanı. O yüzden yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Şurada böyle bir birinin böyle sizin ayağın yani siz birileri tarafından yanlış anlaşılmışsınız ve bu sizi zamanında çok üzmüş. Kendinizi doğru ifade edemediğiniz için aslında karşınızdaki kişiden çok kendinize daha çok kızmış ve yüklenmişsiniz şimdiye kadar. Ama artık dediğim gibi kendinize yüklenmeyi bırakma zamanı, hani gönül gözünüz çok açık, evrenden gelen mucizeleri böyle keşfedecek, anlayabilecek bir olgunluğa erişmiş vaziyettesiniz. Bundan sonrasında bunu yapacaksınız ve etrafınız böyle sevdiğiniz insanlarla kum tanesi gibi dolup taşacak. Güzel beraberliklerle iyi şeylere böyle adım atacağınız bir zamana denk gelmişsiniz. Evet, bakın sıkıntılarınızı böyle üzerinizden dediğim gibi ayağınıza bağlı olan taşları böyle tek tek atacağınız bir döneme giriyorsunuz. Ve böyle bakın burada bir kalp çıktı. Bu kalbin içinde iki kişi var. Sarılmışsınız, yani birbirinizin boynuna sarılmışsınız. Sevdiğiniz insanla mutlu bir hayat sizi bekliyor. Bundan sonra hani geçmişe takılmayıp geleceğe odaklanacağınız, özellikle şu bir yıl içindeki böyle dileklerinize çok dikkat edeceğiniz, dileklerinizin böyle gerçekten sizin düşüncelerinizle bağlantılı olduğunu anladığınız, buna inandığınız bir zamandasınız. Sevdiğinizle birlikte bu dileklerin böyle gerçek olduğuna tek tek şahit olacaksınız. Zaten zor zamanları geçirmiş ve atlatmışsınız. Bakın böyle kısmetler size artık gelmeye başlıyor. Güzel şeyleri yaşayacak ve deneyimleyeceksiniz hayatta. Artık sıra size gelmiş. İnşallah falınızı beğenmişsinizdir. Değerli Burç TV takipçileri, beğenileriniz için, yorumlarınız için sizlere çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Gelecek fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum hepinize.